Lakin unuttukları bir şey var. Alemde şer bitmez ise Türk'te de er bitmez.
Kuruluş Osman dizisinin bu sezonunda Samsa Çavuş ve diğer tarihi alpleri görebilecek miyiz? Öncelikle dizide şimdiye kadar kalan tarihi alplerden sadece Saltuk Alp ve Baysungur kalmıştı. Konur Alp ve Abdurrahman Gazi zaten şehit olmuşlardı. Ve bu sezon başında da önemli tarihi alplerden olan Mihail Koses ve Turgut Bey de diziye dahil olmuşlardı. Ve bu saydığım isimlerden sadece Samsa Çavuş diziden şehit olmayarak ayrılmıştı. Ve bence senarist ilerleyen zamanlarda tarihte Osman Bey'in yanında çok önemli bir rolde olan Samsa Çavuş için yeni bir senaryo yazacaktır diye düşünüyorum. Yani her ne kadar dizide eski Samsa Çavuş'u göremesek de ya Samsa Çavuş'un tarihteki kardeşi Sülemiş veya Samsa Çavuş karakteri için yeni bir oyuncu gelebilir. Yani senaryosu yarım bırakılan Samsa Çavuş'un tekrardan yeni bir senaryo ile karşımıza çıkabileceğini düşünüyorum. Ve bu saydıklarımız dışında Akçakoca, Aykut Alp, Hasan Alp gibi isimlerin de artık bu sezon sonunda veya 4. sezon başlangıcında göreceğimizi kesin olarak düşünüyorum. Hatta özellikle Akçakoca'nın tıpkı Mihail Koses gibi Orhan Gazi'ye lalalık yaptığını ve bu nedenle de 4. sezonda kesin olarak göreceğimizi düşünüyorum. Peki sizce tarihi alplerden hangisi diziye dahil olacak ve Samsa Çavuş'u bir daha dizide görebilecek miyiz? Lütfen sizler de bu konular hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kuruluş Osman dizisi hakkında en güncel haberleri ve yeni gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız tamamen yeterlidir.